Herkese merhaba. Bugün sizlerle kalabalığın bilgeliği, kalabalıkların bilgeliği konusunu e, konuşmak istiyorum. Bu bağlamda da platformumuzla e, bu konuyu birleştireceğim. E, Francis Galton isimli bir bilim insanı e, bir deney yapıyor. Bir yarışmada e, sığır kesiliyor ve bu kesilen sığırlardan kaç kilo et çıkacağını insanlara sorarak tahmin etmelerini istiyor. Yarışmaya katılan insanların arasında bu konularda uzman olan kasaplar, hayvan konusunda bilgi sahibi olan çobanlar vesaire olsa da yarışmaya katılan çoğu insan bu konuda bilgi sahibi değiller ve gelişigüzel tahminlerde bulunuyorlar. Ee, yarışmaya katılan sekiz yüz kişinin yarışma sonunda biletlerini topluyor ve insanların tahmin ettikleri tüm sayılarını aritmetik ortalamasına almak istiyor. Ve bu sonuçların ortalaması, yani tüm tahminleri toplayıp sekiz yüze böldüğünde ulaştığı sonuç beş yüz otuz sekiz nokta altmış beş kilo oluyor. Kesilen sığırın gerçek kilosu ise tam olarak beş yüz otuz dokuz oluyor. Yani, e, neredeyse fark yok denecek kadar az. O nedenle, e, tahminlerde bulunurken bireysel tahminler mi daha doğru olur yoksa topluluğun, yani kalabalığın bilgeliği deneyinde olduğu gibi topluluğun tahmini mi daha doğru olur? E, bunun için önemli bir deney oluyor. Bunun aynısını, e, şekerlerle de yapıyorlar. Kavanozun içerisine şekerleri koyuyorlar. Yine tahminde bulunmalarını istiyorlar insanlardan. Binlerce insan tahminde bulunuyor. E, bazı insanlar elli diyor, bazı insanlar beş bin diyor. Yani çok, e, afaki tahminlerde bulunulsa bile, e, bu uç noktalar birbirini nötrlüyor. Ortada kalan, e, tahminler ise, daha bilgili olan kişilerin tahminleri ise doğru sonucu veriyor. Peki buradan nereye bağlayacağız? Buradan şuraya bağlayacağız. Platformumuzda hisse karşılaştır bölümünü aktif ettik. E, sizler de ekranda görüyorsunuz şu an. Bu sayede iki hisse senedinin, e, getiri potansiyellerini kıyaslama imkanı sunuyoruz ve, e, birbirine göre de relatif, yani göreceli getirilerini, e, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Örnekte o gördüğünüz gibi mesela Ford'la Tofaş'ı karşılaştırıyoruz ve yine Kalabalıkların Bilgeliği isimli deneyden yola çıkarak, e, yirminin üzerinde kurumun verdiği hedef fiyatların ortalamasını alıyoruz ve hangisinin daha fazla getiri sunduğunu e, kıyaslamaya çalışıyoruz. Burada görüyorsunuz mesela en yüksek tahmine göre Ford'un yüzde elli ikilik bir getiri potansiyeli varken Tofaş'ın yüzde doksan üçe yakın bir getiri potansiyeli var. Pardon, yüzde elli üçe yüzde doksan üçlük. E, aşağı indiğimiz zaman e, biz bunları puanlıyoruz. Yani en yüksek fiyat tahminine göre kim daha fazla getiri sunuyor? Ortalama fiyat tahminine göre kim daha fazla potansiyel barındırıyor? Yine medyana göre ve en düşük fiyat tahminine göre. Ee, en düşük fiyat tahmininde daha önceki videolarımızda da söylemiştik. E, dört ayın üzerindeki hedefleri e, yüksek enflasyon nedeniyle dikkate almıyoruz. Yalnızca son dört aylık periyotta, yani bir bilanço döneminden bir iki bilanço dönemini falan alıyoruz diyebiliriz. E, bu bağlamda e, iki hisse senedinin getiri potansiyeli anlamında hem en yüksek hem ortalama hem de medyan olarak ve en düşük olarak kıyaslamayı yapıyoruz sizler için ve bunu da puanlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi Ford'la Tofaş'ın kıyasında e, Tofaş üç puan alırken Ford bir puan alıyor. Tabii bu şu demek değil, kesin Tofaş Ford'dan daha fazla getiri sunacak e, anlamı taşımasa da bizler için e, bir yol çiziyor, bir tahminde bulunmamızı sağlıyor. Ve bunu da e, dediğim gibi yani bizim kafamızda bir hedef fiyat olabilir, kendi hesaplamalarımız olabilir, temel analize dayanarak, teknik analize dayanarak bir fiyat tahmininde bulunmuş olabiliriz ama burada yirminin üzerinde kurum var. Önceki videolarımızda da söylemiştim. Yani yirmi kurum demek en az elli tane bu işin profesyoneli demek. Yani elli tane teknik analizci, temel analizci, önemli kurumların, Ak Yatırım olsun, İş Yatırım olsun, yabancı kurumlar olsun vesaire. Hepsinin e, fikirlerinden, tahminlerinden oluşan bir havuz var ve biz bu havuzu birbiriyle kıyaslıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Sizler de e, yukarıdaki e, hisse bölümüne, yani boşluk bölümüne hissenizin adını yazıp e, kıyaslamayı bu şekilde yapabilirsiniz.